Merhabalar sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Ay burcu balık olan değerli dostlar, nasılsınız? Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili balıklar, efendim bugünkü açılımımız Osho dönüşüm tarot kartlarımızdan yapacağız sevgili balıklar. Aklındaki kişiyle bağın neden kopmuyor, buna bakacağız. Unuttum diyorsun ama hala bakıyorsun. Öyle değil mi sevgili balık? Geçti diyorsun ama adı hala kalbinde. Neden? Evet. İşte bugün bunları soracağız sevgili dostlar. Efendim, hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin. Derin derin nefes alın. Açılımımıza başlayalım. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle, zamansız zamana diyorum. Aklınızdaki kişi şu anda neler yapıyor ona bakalım. Ondan sonra da sorumuzu soralım sevgili dostlar. Hadi bakalım. Bismillah diyorum. Tam da şu anda an itibariyle ne yapıyor aklınızdaki kişi? Bismillah. Sandık kartıyla geldi efendim kişi. Detaylandıracağız. Zeytin dalımız var. Ve kelebek kartı. İlk defa sizin aklınızdaki kişiye geldi kelebek kartı bugün bu açılımda. Detaylandıracağız. Bu arada sevgili balıklar, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz efendim, doğum haritası baktırmak, ilişki analiz haritası baktırmak, bir yıllık öngörü haritası ya da yükselen burcunuzu bilmiyorsanız tarot açılımlarımız için beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz değerli balıklar. Ev kartı dedi. Şu anda aklınızdaki kişi, makas kartımız var ve telafi. Evet. Hiç gel, gelmeyen iki kart size geldi. Sizin aklınızdaki kişiyle alakalı. Şimdi sandık var burada. İlk kartımız sandıkla geldi. Kişi, yani aslında bakın, kişi kendi duygularını, gerçek duygularını sakladığından bahseder sandık kartı bize. Kimseye belli etmiyor. Hatta kendisine bile itiraf etmiyor burada. Sevgili dostlar. Saklamış, kilitlemiş, sandığa koymuş çünkü. Evet. O yüzden burada kendine bile hakikati gizlediği bir durum var. Sakladığı bir durum var. Hem kendine hem de etrafına.
Aslında diyor, zeytin dalı var burada. Küs ayrı dargın olduğum birisi var. Onunla barışmak istiyorum. Artık barış sağlamak istiyorum. Yeniden başlatmak istiyorum. Uzlaşmak istiyorum. Orta yolu bulmak istiyorum diyor o kişiyle. Ve burada kelebek kartı var yanında. Kesinlikle yenilenmek istiyor. Hem bu kişiyle hem de hayatının yenilenmesini istediğini söylüyor. Çünkü kişide de bir ruhsal olgunluk var, bir büyüme var sevgili balıklar. Bundan bahsediyor bize kelebek kartıyla da. Ama bunun için şu anda ev, hane konularının gündemde olduğunu, varsa eş, varsa çoluk çocuk, ebeveyn konularının gündemde olduğunu, yuvayla ilgili konuların gündemde olduğunu, buralarla ilgili karar vermesi gerektiğini, net karar almak zorunda olduğunu, bunu bildiğini ama ikilemleri olduğunu, şu anda bu kararı alamayacağını da belirtiyor. Almam gerekiyor ama alamıyorum. Benim telafi etmem gereken durumlar var diyor, mevzular var. Bakın telafi kartı. Yani gönül alma, yapıcı olma. Bunlardan bahsediyor sevgili dostlar. Aklınızdaki kişi bu şekilde geldi efendim. Evet, şimdi bilmeyenleriniz için e, bu e, deste spiritüel öğretmen olan Osho'nun öğretileri temel alınarak hazırlanmıştır sevgili balıklar. Ee, Osho spiritüel alanda en büyük üstattır. Ana öğretisi hayat seni uyandırıyor. Ruhsal aynadır. O yüzden bu açılımda bu destemi kullandım sizler için. Evet, lütfen odaklanın ben destemi karıştırırken. Şimdi bu e, açılımı üçe ayırdım. Daha net olabilmesi adına sizler için. İlk önce bağın kopmamasının nedenini soruyorum. Bu bağ neden kopmuyor sevgili balıklar? Ve bu bağ senin hayatına neden girdi? Yani hiç kimse hiçbir şeyi biz boşuna yaşamıyoruz, öyle değil mi? Ve üçüncü son sorumuzda bu bağ neden, pardon bu bağ devam eder mi? Şeklinde soracağız. Evet, hadi bakalım, bismillah. Bağın kopmamasının nedenini soruyorum sevgili dostlar. Sizin için. Neden bu bağ, e, bu, bu bağ aranızdaki bu bağ kopmuyor?
Kopmamasının nedeni nedir? Bismillah. Zeka. Evet, zeka ile geldi. Tövbe. Sahicilik. Peki. Sana neden gelmiş? Hayatına neden girmiş bu kişi sevgili balık? Onu soralım şimdi. Endişe. Gizli lütuflar. Tek uçluluk. Bu bağ devam eder mi? Evet, bu bağ devam eder mi efendim? En büyük mucize. Evet, şimdi sevgili balıklar. Şimdi zekayla geldiniz. Yani çoğunuz için bu iki, bu ilişki, aklınızdaki kişiyle olan bu ilişki artık ne tür bir ilişki ise herkes durumuna göre alsın. Evli de olabilirsiniz, uzun soluklu bir ilişki de olur, olabilir. Neyse bu aklınızdaki kişiyle bağınız. Bu kişiyle sevgi değil de daha çok böyle mantık çerçevesinde bir araya gelinme var kiminiz için. Yani görücü usulü de olabilir. Birisinin tavsiyesi olabilir. Birileri sizi bir araya getirmiş olabilir gibi. Ya da ikiniz birbirinizi tanıdınız ama mantıklı yaklaştınız ilk etapta birbirinize. Yani mantığınıza göre yatkındı kişi. Kişinin mantığına göre de siz onun hayatında ona göre yatkınmışsınız gibi bir durum var. Kimileriniz için burada. Ve <clears throat> ama burada Sonrasında yani bu durum içten içe bir bağa dönüşmüş aranızda. Sevgi bağı, gönül bağı. Yani bunun adına ne derseniz deyin. Bunun adını siz koyun sevgili balıklar. Siz koyun bunun adını. Bu bağın adını siz koyun. Yazın hatta yorumlara bana. Gerçekten bir bağ oluşmuş. Sonrasında oluşan bir durum. Bu kişiyle kendinizi yenilenmiş hissetmiş olabilirsiniz. Böyle ruhunuzda böyle bir dönüşüm, bir yenilenme, bir canlılık hissetmiş olabilirsiniz. Keza kişi de aynı şekilde. Aynı şeyleri hissetmiş olabilirsiniz sevgili dostlar. Bu da aranızdaki işte o adını koyacağınız bağı güçlendiriyor, besliyor. Burası. Bu durum. Öte yandan burada sahicilik kartı var. Yine bağla, bağ geldi. Sahicilik kartı. Şimdi burada bir zamandan sonra birbirinize sahici olma. Yani yani ben ilk önce bu şekilde yaklaşmıştım ama şimdi yani bunu kendinizle yüzleşme. Ben bu şekilde yaklaşmıştım ama şimdi bağım var. Onu hissediyorum. Yani sevgi bağı da olabilir bu. Ne dedim? Adını siz koyun. Şimdi bu bağ var. Bunları böyle kendinize söyleme hali. Karşı tarafta da aynı sevgili dostlar. O yüzden kopamayan bir bağ var burada. Yani ben böyle başlamıştım ama şimdi bu durumdayım. Biz birbirimize ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım yaklaştık. Bana bunu hissettiriyor. Bana bunu hissettirdi. O yüzden kopamama hali var. Sevgili balıklar. Bu şekilde geldiniz efendim. Peki bu kişinin size öğretisi, yani neden hayatınıza girdi dediğimizde, yani aslında burada gizli lütuflar var. Bir korunma halidir gizli lütuflar. Yani ilahi yaratıcı tarafından korunduğunuzu söyler. İşte tam da burası hiçbir şeyin boşuna yaşanmamasını anlatan bir de karttır burası bize. Çok fazla endişeler, kaygılar çalıştıran, hayata hep bu gözle bakan bir yapınız olduysa, işte buralara bir yoklama. Bak bakalım böyle mi yapıyorsun? Bunları gösterme. Yine burada Aslında e, bu bağlantıda bu e, kişinin senin karşına çıkmasının nedenlerinden birisinin ilahi yaratıcının seni koruması, sana yardım etmesi aslında. Şu an bunu göremiyor olsan da küçük mucizeler var burada. Belki bu mucizeleri gördün, belki hala görmedin, göreceksin sevgili balık. Anlayacaksın zamanı gelince bu korumanın ne olduğunu. Ama burada senin için durumlar var. Seni korumak adına bu kişi senin karşına çıkmış. Çok ince bir mucize var burada. Öte yandan tek uçluluk diyor burası. Yani dengeyi bulma hali. Tek uçluluk. Bu destemizde bundan bahseder. Yani çok fazla bir şeyi ya çok yapıyordunuz ya yapmıyordunuz. Ortası yoktu sevgili balıklar. Bu kişiden önce. Şimdi bakın kendinize ne durumdasınız. Bir yoklayın sevgili balıklar. Yani bir denge öğretil, öğretilmesi var burada, öğretisi var. Sizin ilahi yaratıcı dengeye gelmenizi istiyor. Aşırı uçlarda olmanızı istemiyor. Tek uçluluk diyor. Aşırı uçluluk nedir? Çok fazla bir şeye aşırı sevmek. Çok fazla bir şeye aşırı bağlanmak. Çok çok fazla, yani sorgusuzca, sualsizce yapmanız bunu. Bunu istemiyor ilahi yaradan sizden. Dengede kal diyor. Sorgulaman gerektiği yerde sorgula. Bundan bahsediyor sevgili balıklar. Peki bu bağ devam eder mi dediğimizde en büyük mucize dedi. Bakın. Çünkü en büyük mucize sensin. Ben seni yarattım. İçsel bir uyanışını geçmenizi istiyor. Bu yaşanan işte buradaki lütuf bu aslında. Kendinizi size göstermek, içsel yolculuğa çıkmanız isteniyor, bekleniyor. O yüzden bu bağ devam edebilir hala. Kopmuş gibi görünse de kopmayacak. Siz şu içsel yolculuğunuzu tamamlayana kadar. Sevgili balıklar. Sizin için de bu şekilde geldi efendim. Peki. Şimdi aklınızdaki kişiyi konuşturalım efendim. Tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişi karşınızda olsa size ne söylemek istermiş efendim? Ona bakalım şimdi. Tam da şu anda. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Birbirini, birbirimizden ayrı kaldığımız her gün boşa geçen zaman misali diyor. Bakın, kolektifte çoğunuz ayrısınız ve karşı tarafta bunu asla istemiyor. Bir kart daha alalım efendim burada size. Duygularımızı sakladığımız yeter artık. Bu aşkı herkese haykırmak istiyorum diyor. Burada kimileriniz için gizli bir aşk var. Bir kart daha alacağım. Kolektifteki enerjileri görüyorsunuz sevgili dostlar. Aramızdaki aşk enerjisi her geçen gün daha da artıyor dedi kişi. Evet efendim, sizin için de açılımımız bu şekildeydi. Sevgili balıklar, uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Kolektife şifa olsun ama unutmayın, net cevaplar bireysel danışmanlıklarda efendim. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili balıklar.